Tepecik Mahallesi'nin muhtarlık görevini yürüten Güngör Saner'e mesleğinin 40. yılı dolayısıyla İzmit Kent Konseyi tarafından Muhtarlar Günü'nde plaket takdim edildi. Gelecek dönemki seçimlerde aday olmayacak olan Güngör Saner'e emeklilik pastası da kesildi.
Çalışma değişti.
Yok. Bunlar bitti.
Eskiden nüfus müdürlüğüne gidip kağıt aldığı zaman muhtara gelmekle mecburdu.
Bizce. Bence veya. Neden? Eskiden vatandaşı
Şimdi artık onlar kalktı.
40 yıllık muhtar Saner, 40 senedir bu görevi yapıyorum. İnşallah 31 Mart'ta bu iş bitiyor. Yaşım 88 oldu. Bundan sonra artık bir yerde dur demek gerekiyor. Sol ayağımda protez var. Bu olmasaydı belki bir dönem daha yapabilirdim ancak yürütmüyor dedi.
Senedir bu görevi yapıyorum, yaptım. İnşallah 31 Mart'ta bu iş bitiyor. Yaşım oldu 88. Bundan senedir bu görevi yapıyorum.
40 senedir bir yerde yaptım.
Dur demek dur.
İnşallah Yeter.
31 Mart'ta
Protez var sol ayağımda.
bu iş bitiyor.
Bu olmasaydı belki bir dönem daha yapabilirdim.
Yaşım oldu 88.
Yapabilirdim. Çünkü fazla yürütmüyor.
Bundan sonra artık bir yere kadar.
Bir yerde
Plaket takdim töreninde İzmit Belediyesi Meclis Üyesi Tuncay Aşkın, Kocaeli Muhtarlar Derneği Başkanı Derya Uluç ve İzmit Muhtarlar Derneği Başkanı Kadir Kızıl da hazır bulundu.
Bugün hiçbir şey söylemeyeceğim. Bu benim için yeter.
Evet, duygulandı biraz.